Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Şimdi ilk olarak borsa diyelim isterseniz. Güne yatay pozitif bir başlangıç yaptı Borsa İstanbul 100 Ana Endeks. Ne beklersiniz önümüzdeki süreçte?
Yani son iki gün zirveden geldiğimiz geri dönüş sonrası bugün 5400'ün üstünde kalması önemli ama yani bence henüz gün içerisinde tam yönünü belirlediğini düşünmüyorum ben borsanın. Çünkü dün biraz son dönemdeki belki hani para çıkışı noktasında baktığımızda o kar realizasyonu net bir şekilde görmüştük. Bugün bence hem 5400, 5500 çok yakın iki seviye çok önemli. Yani 5500'ün üstünde hacimli bir kapanış yükselişin devamını beraberinde getirir. Ama 5400 ve altına doğru bir geri çekilme olursa ki bunun da hacimli olması bir nebze önümüzdeki haftaki Merkez Bankası toplantısına kadar ve hemen sonrasını düşünürsek yani oraya kadar biraz daha teknik bozulmanın devam ettiği son iki gün gibi aşağı yönlü hareket tetikleyebilir. Bugün hem ekonomi konusunda bir kurulun toplanacak olması, yarın Sayın Mehmet Şimşek'in bankalarla bir araya gelecek olması, burada da belli beklentileri aslında gündeme getiriyor. Yani bir açıklama olabilir mi diye Merkez Bankası toplantısı öncesinde. Bunun tabii iyimser veya kötümser tarafta nasıl satın alınacağını da bugün göreceğiz. Ama kur belli bir seviyede duruyor. Yani 5400 civarlarında geri çekilme olsa da belli bir hisse kesiminin özellikle geride kalan, yükselişe katılmayan hisselerin veya yükselişi biraz daha güçlü bir şekilde tetikleyen hisselerin teknik bozulumları henüz gerçekleşmedi ve burada para girişinin de kısmen gerçekleştiğini görüyoruz. Yani onun için biraz daha böyle ortada bir gün. Çarşamba tam haftanın ortasındayız. Akşam FED toplantısı var. Yani bütün bunları böyle topladığınızda ben teknik seviyelerin ve hacmin bugün için takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Orası da 5400'ün altı mı, 5500'ün üstü mü? Bunu göreceğiz bugün için gün içerisinde.
Peki Tonguç Bey, şimdi borsada güçlü bir yükseliş yaşadık ekonomi yönetiminin açıklanmasını takiben. Burada bir artık düzeltme beklentisine girmek gerekir mi?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani 5200'e kadar bir düzeltme çok sıkıntı yaratmaz. Çünkü 4400'lerden 5700'e geldik. 1300 puanlık bir yükseliş. Aslında hem seçimin geçmesi hem Hazine ve Maliye Bakanı, Merkez Bankası Başkanı, BDDK Başkanı, hani görevlere baktığımızda kısmen biraz eski ekibin tecrübesi, biraz yeni ekibin beklentileriyle aslında bir kur hareketiyle de yani daha önce yaşadığımız gibi kur yükselişinin de biraz tetiklediği ben Borsa İstanbul yükselişi olduğunu düşünüyorum. Burada yani zaten 5700'de o kar realizasyonunu gördük. Bunun nedeni tahmin ediyorum önümüzdeki 15 günün takvimi. Biraz daha ekonomiye dair net açıklamaların, yol haritasının, yeni ekonomik program veya orta vadeli program, bunların bayram sonrasında açıklanıyor olabilme ihtimali ve ilk piyasaya gelecek reaksiyonun da eğer bir politika değişikliği olacaksa bir açıklama gelmemesi durumunda Merkez Bankası toplantısı öncesi olmayacağı gibi bir algı var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın kararının burada biraz da odaklanmaya doğru gittiği bir piyasa var. O açıdan ben 5200'e kadar yani geri çekilmenin önümüzdeki aşağı yukarı 9,5 iş günü var bayrama kadar baktığımızda, bugünü de sayarsak bu 9,5-10 gün içerisinde 5200'e kadar bir geri çekilme olabilir. Ama bu eğer kur tarafında geri çekilme olmaz, Merkez Bankası'nın faiz politikalarında da veya diğer politikalarda hani piyasayı rahatlatıcı veya çok üzmeyici diyelim ya da piyasa şartlarını çok dalgalandırmayacak mantıklı karşılanabilecek kararların alınması durumunda Borsa İstanbul'un tekrar pozitif bir seyre bürünebileceğini düşünüyorum. Ama genel olarak benim düşüncem seçim sonrası bir yükseliş, özellikle Haziran, Temmuz, belki Ağustos'un yarısına kadar biraz daha yatay bir bant ve sonrasında Ağustos ve Eylül sonrası açıklanacak programın da netleşmesi, bir nebze birkaç aylık bir sürecin tamamlanması sonrası daha yeni zirvelere doğru gitmek yönündeydi. Şu an kısmen o planda veya o doğrultuda gidiyor ama dediğim gibi açıklamalar erken gelir. Bu da piyasanın hoşuna giderse burada 5700'ün üzerinde yeni zirveler daha önce de görülebilir. Dolayısıyla düzeltmeleri bekliyorum bu süreç içerisinde, yani bu bir ay içinde aşağı yukarı. Ama çok kırılgan ve böyle aşağı doğru panik havasında bir geri çekilme beklemiyorum. Yani 5000'lerin altı mesela bence artık aşırı satış bölgesi gibi gözükebilir. Tabii burada bütün piyasanın beklentilerinden farklı bazı gelişmeler olmazsa o açıdan özellikle yurt içindeki gelişmeleri, çünkü yurt dışı korelasyonumuz neredeyse sıfıra yakın oldu. Artık yani içerideki beklentiler fiyatlanıyor. İçerideki gelişmeleri en yakından takip etmemiz gereken zaman dilimleri içerisindeyiz borsa için.
Tonguç Bey, şimdi siz de atıfta bulundunuz. Hem yeni ekonomik program hem orta vadeli ekonomik programa ilişkin hem Sayın Bakan Mehmet Şimşek'in bankacılarla yapacağı toplantı ve buradan çıkacak mesajlara odaklanmış durumda aslında piyasa aktörleri. Tabii bunlara ek olarak bir de Merkez Bankası kararını karşılayacağız. Sanki bu süreç biraz daha volatil ve belirsizlikle geçecek gibi görünüyor. Merkez Bankası'nı şimdi size daha detaylı konuşacağım ama şunu sormak istiyorum. Yeni ekonomik program, orta vadeli ekonomik program ya da bankacılarla yapılacak toplantının neticesinde piyasa ne duymayı ve görmeyi bekliyor?
Şimdi piyasanın seçim sonrası göreve gelen özellikle ekonomi tarafındaki kişilerle, yani Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım'ın hem Merkez Bankası Başkanı hem Hazine ve Maliye Bakanı değişimleri sonuçta şunu gösteriyor. Demek ki bizim uyguladığımız son 1,5 yıl içindeki ekonomik programın bazı revizyonları olacak, değişimleri olacak. Burada piyasanın beklediği dolayısıyla bu faiz, yani para politikasında bir değişiklik olması. Ama sadece bu olduğunu düşünmüyorum çünkü birçok konuda menkul kıymet alımından zorunlu karşılığa, liralaşma politikası içinde kur korumalı mevduata, ihracatçının döviz girdisinin belli kısıtlamaları, hatta Borsa İstanbul'da yine deprem sonrası işte belli kısıtlamaların ki bunlar 30 Ağustos, pardon düzeltiyorum, 30 Haziran tarihinden sonra değişebileceği gündeme gelebilir. Çünkü öyle bir tarih verildi. Dolayısıyla kredi verme ve kredi faizlerinin hangi sektöre ne oranda olabileceği, işte inşaat sektörü veya turizm, yani hangi ana sektörlerin daha ön planda çıkıp belki tarım olabilir, buraya verilen teşvikler, yani bir paket olarak piyasa burada büyümeyle enflasyonun, enflasyonla mücadele edilirken büyümenin de çok büyük sekteye uğramadığı bir program bekliyor benim anladığım kadarıyla ve burada yeni yönetiminde aslında bu konuda biraz da hakimiyetin olduğunu görmek istiyor. Peki bu nasıl olabilir? Yani bu da işte konuşuyoruz, bankacılık sektörüyle yapılacak olan görüşme, tahmin ediyorum bugünkü Ekonomi Koordinasyon Kurulu en azından bir orta vadeli veya işte yeni ekonomik program adı her ne olacaksa Ağustos ayı gibi belli olur herhalde. Buradaki ana hatları da çizmek isteyecektir ve o ana hatlar içerisine gidip bankacılık sektörüyle görüşüp buradaki öncelikle para politikasında bir sürprizi önümüzdeki hafta için olmamasına biraz daha önden bilgilendirmeyle sektörü Belki orada da fikir alışverişi olacaktır. Bilgilendirmeye yönelik bir toplantı olur. Şimdi oradan eğer çıkacak sonuçlar en azından kısa vadeli düşüncelerde çok sıkıntı yaratmayacak gibi ise önümüzdeki hafta Merkez Bankası'na toplantısına kadar daha pozitif bir görüntü olabilir. Orada bazı kaygılar dile getirildiğinde veya işte para politikasının dışındaki bazı makro ihtiyati tedbirlerin de bankacılık sektörü veya diğer sektörlerde ne şekilde evrileceğinin mantıklı bir sonucu çıkmazsa, burada çok da tedirginlik hakim olabilirse o zaman biraz daha piyasada en azından o orta vadeli program veya yeni ekonomik duruş beklenmeye devam edilebilir. Burada tabii bankaların özellikle bu menkul kıymet alımı, kredi vermek için belli oranların tutturulması adına yapılması sonrası faiz oranlarında yukarı doğru harekette herhalde bankacılık tarafında mümkün olduğu kadar kendi elindeki <clears throat> doneler, bu ürünlerin ellerindeki büyüklükleri, oluşabilecek kademeli yükselişteki zararların nasıl minimize edileceği gibi bir taahhüt demesem de bir beklentiyle masaya oturacaktır. Dolayısıyla Cuma günü önemli olacak gibi bunun ilk adımları da bugünkü toplantıda atılacak. O açıdan ben bu konuların biraz daha görüşüleceğini, netleşmeye açık olduğunu düşünüyorum. Ve bunun ikinci başlığı da Merkez Bankası'nın duruşu olacaktır. Onu da herhalde yine toplantı içinde konuşup en azından bankalar için bir sürpriz yaratmamaya çalışılacaktır. Çünkü işte 25, 20, 25 daha yukarılarında politika faizleri konuşuluyor. Bunun da ilk etapta yapılabileceği bazı raporlarda var. Bana çok inandırıcı gelmiyor ama bunun o menkul kıymet yükümlülükleri ve menkul kıymet fiyatları üzerinde bankaları en azından kısa vadeli biraz zarara uğratması söz konusu olabilir. Bunu da çok yeni yönetimin isteyeceğini düşünmüyorum. O açıdan hani bütün bu başlıklar toplantıda konuşulacaktır diye tahmin ediyorum.
Bana çok inandırıcı gelmiyor dediniz yabancı yatırım bankalarından gelen işte 25 ve 40 arasında şekillenen faiz senaryoları için sanırım. Sizin peki senaryonuz, baz senaryonuz nedir?
Yani biz mesela bu toplantıda da birçok anket geliyor. Belki de ilk defa anketlere cevap da vermeyi düşünmüyoruz. Nedeni de şu, çünkü para politikası ki mesela bugün FED toplantısı da var. Bir faiz artışı veya sabit bırakma gibi bir beklenti var. Ama burada başkanın yapacağı açıklamaları daha çok piyasanın takip edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla benzer bir durum normal şartlarda bizim Merkez Bankamız için de geçerli olabilir. Yani bir yol haritası, bir sözlü yönlendirmenin ne kadar güçlü olacağı, faizin hangi seviyede olacağından daha önemli olduğunu ben düşünüyorum. O açıdan Yani 8,5'a kadar inmiş bir politika faizinin işte uygulanan diğer bazı politikalarda kademeli bir rahatlamaya gidilmeden doğrudan %25'ler, %30'lara doğru çekilmesi, eğer belli bir planlama işte bugün yarın yapılacak toplantıda yapılmıyorsa o biraz daha sıkıntı yaratabilir piyasa için. Yani aşırı bir hamle olabilir diye düşünüyorum. Ama daha önce geldiğimiz %14, %19 seviyeleri oradan aşağı doğru faizleri indirdik. Hani buralara doğru gelirken kademeli bir faiz artışı eğer yapılacaksa, daha henüz onu da bilmiyoruz. Sadece bunu tahmin ediyoruz. Böyle bir dönüş olacaksa daha kademeli ve piyasa şartlarına göre şekillenmiş bir faiz politikası olması bana daha makul geliyor. Çünkü zaten kurda geldiğimiz yer, bunun işte rekabetçi bir kuru olmaya doğru götürmesi ihracatçı kanalında, enflasyonun belli bir seviyede olması, belli maaş düzenlemelerinin hala yapılıyor olması. Yani burada faiz noktasında eğer yükseliş kararı ya da faizi yükseltme politikasına geçiyor olacaksa bunun da kademeli ve biraz daha takip edilmeli gerçekleşmesi ama bana mantıklı geliyor. Çünkü diğer raporlarda sadece para politikası üzerinden bir oran tartışılıyor. Ama biz biraz önce birçok başlığı konuştuk. Bu başlıklarla da bu faiz artışları desteklenebilir. Bunu da bir sözlü yönlendirme içinde ve yeni alınacak kararlarla yapılabilir. Onun için ben çok da yani agresif bir duruş olacağını, yani şu an için tabii bilmiyorum. Pazartesi, salı farklı bir açıklama gelir. O zaman ayrıca değerlendirmek lazım. Hatta bundan sonra Merkez Bankası'nın yapacaklarını tahmin edebilmek adına mutlaka ilk toplantının yeni başkan eşliğinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. O açıdan biraz bilinmezlik var ama benim beklentim biraz daha yavaş bir reaksiyon Merkez Bankası'nın diğer bazı dengeleri de yavaş yavaş sağlayarak para politikasını belirlemesi ve özellikle metin içerisinde ve söylemler içerisinde nasıl bir yol haritasını çizeceğinin netleştirmesi olur. Ben o tarafta biraz daha kalmayı yeğleyeceklerini düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, şimdi biz yurt içindeki ekonomik görünüme işte hem para politikası tarafından hem maliye politikası tarafından bakmaya çalıştık. Bir takım düzenlemelere de gebe olduğunu düşündüğümüz bir süreçteyiz. Bu borsada sektörel bazlı ayrım olarak yansır mı? Borsada hangi sektörler önümüzdeki süreçte daha öne çıkmaya namzet görünüyor sizce?
Şimdi bizim daha önceki, yani 1,5 yıl önce üretim, istihdam, ihracat, yatırım, cari fazla. Bu 5 başlık üzerine bir enflasyonla mücadele ve piyasa görüşü üzerine devam ettik. Bunun bir senesi borsa için çok olumlu geçti. Son 6 ayı bazı nedenlerden dolayı biraz daha kar realizasyonu, tabii bunu depremi, seçimi de eklememiz gerekiyor. Şimdi mevcut durumda herhalde benzer bir program ama biraz daha yurt içindeki harcamaları veya enflasyon yaratan süreçleri, belki kredi genişlemesi vesaire gibi baktığımızda daraltıcı bir politika. Yani biraz daha hani büyüme noktasında feragat edilip enflasyonla mücadele noktasında adımlar atılabilir diye düşünüyorum. Ama hani burada baktığımızda son kur seviyesi, çünkü borsa için önemli. Faiz seviyesi tabii ki özellikle şirketler için gelinen seviye önemli olacak. Burada birçok şirketimizin de aslında kur konusunda son 3-4 yıldır çok net bir şey politikası var, kur riski politikası var. Dolayısıyla burada çok sıkıntı da çekmiyor firmalar. Ama bütün bu genelleme içerisinde hani bizim konuştuklarımızda yaz aylarında geldiğini düşünürsek bir kere ulaştırma sektörü, ihracat yapan içeride ve dışarıdaki pazarlarını kaybetmeyen kısmen beyaz eşya, otomotiv, eğer bankacılıkla ilgili yapılabilecek para politikasının güven ortamına doğru dönüştürebileceği bir bankacılık sistemi olacaksa, hala bankacılık sektörü yani bir 5700 üzerinde rally olacaksa, bir kısım geride kalmış son dönemde kendini toplayan yeni halka arzlarla güçlenen biraz da enerji ve yazılım sektörü. Bunlar da biraz hani döviz girdili olan yazılım tarafı, özellikle enerji yatırımlarının çok yoğunlaşabileceği birkaç yıl düşünürsek enerji yatırımları, bu sektörler ilk bakışta ön plana çıkıyor. Bir de gıda perakendesi öyle ya da böyle fiyatlar hangi seviyede olsun yeni regülasyonlar gelmedikten sonra burada da satışlarda bir azalma olmaması, burada da bilançonun güçlü kalması beklenebilir. Dolayısıyla bu 5-6 sektörün ben daha ön planda kalmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum. Tabii bazı özel hisseler var. İşte tarıma dayalı, savunma sanayine dayalı. Burada da yapılacak inşaat mesela eğer ön plana çıkarılacaksa gayrimenkul yatırım ortaklıkları, ama burada faiz oranları da önemli olduğu için oradaki dengenin biraz daha inşaata dayalı sektör, tarıma dayalı sektörler gibi hisse bazlı değerlendirilmesi gereken gelişmeler var. Ama bu sektör ve hisse gruplarının takip edilmesi, burada biraz daha yatırımın yoğunlaşması herhalde önümüzdeki dönem muhtemel gözüküyor gibi duruyor.
Şimdi yurt içini konuştuk ağırlıklı olarak. İsterseniz FED'e de tabii konuşmanız için de haliyle atıfta bulunduğunuz için FED'e de bir geçelim. Ne bekliyorsunuz bu toplantıda? Genel kanı yine şu şekilde, işte faiz artırımının pas geçilmesi ama şahin bir duruşla da bu algının desteklenmesi, dengelenmesi gibi. Sizdeki senaryo nedir?
Şimdi açıkçası son 15 gün, hatta dünkü enflasyona kadar belki tarım dışı verisini de içine dahil etmek gerekiyor. Yani bu iki veri FED toplantısı öncesinde kısmen neler olabileceğini biraz daha aslında hem veriler üzerinden hem de beklentiler üzerinden gösteriyor gibi geliyor ama yani son bir haftaya kadar hala yarı yarıya böyle bir 25 baz puan faiz artışı veya pas geçme meselesi daha çok gündemdeydi. Mesela dünkü enflasyonun %4'e kadar yıllıkta düşmesi, çekirdeğin 5.3 olmasına rağmen belki şimdilik kabul edilebilir bir döngü içinde olması. Acaba bu toplantıda, yani bu akşam bir faiz artışı gelmeden söylediğiniz gibi bir sözlü yönlendirmeye doğru gidilebilir mi diye bir düşünce getiriyor. Ama ben şöyle düşünüyorum ki son iki toplantıda da böyle oldu. Faiz politikasının haricinde söylemlerle dengelenen bir FED politikası var. Dolayısıyla bu akşam faizi arttırmasa bile önünü hala açık bırakabileceği bir Powell, yani bu sürecin olabilir. Ama aslında daha mantıklısı şu an için gidilebilecek nokta hazır böyle yaz aylarına da girerken işte o borç tavanı meselesi vesaire halledilmiş. Enflasyon üzerinde baskı ekonomide yavaşlamayı beraberinde getirse de hala biraz daha marjı olduğunu düşünerek bir 25 baz puanlık faiz artışı yapıp söylemlerde biraz daha önümüzdeki dönemin hem ekonomik risklerini hem işte enflasyonla mücadele ve istihdamla büyümenin aslında biraz daha iyimser kaldığını, bundan sonraki süreçte biraz daha yavaşlama sinyali verebileceğini söylemlerle biraz dengelemek bana daha mantıklı geliyor. Ama bunların hangisini Fed'in seçeceğini bilmiyorum. Ama iki tarafa doğru da gidersek, yani faiz arttırmadan şahin kalmak ya da faiz arttırarak güvercin kalmak, aslında bu da şunu gösteriyor ki piyasadaki fiyat dengelenmesini Fed çok istemiyor. Nitekim bugüne geldiğimizde dolar endeksi kısmen dünkü enflasyon verisi sonrasında biraz aşağı doğru gelmesine rağmen, yani 103 seviyelerine doğru, Amerikan 10 yıllıkları veya diğer tahvil faizlerine baktığımızda kısmen böyle yukarı doğru bir hareket gördük. İşte bu da aslında o piyasa dengelenmesinin de biraz istendiğini bana gösteriyor. O açıdan ben akşam çok büyük bir sürpriz olmadan kararla söylemler arasında biraz daha dengelenme olabilecek Ve piyasa oynaklığında sınırlı kalabileceği bir akşam bekliyorum. Tabii yani ne bileyim bana 25 baz puan faiz artışı ve yumuşak söylemler daha mantıklı geliyor ama hani bugün itibariyle piyasa bir faiz artışı olmayacağını %80 fiyatlıyor gibi gözüküyor. Onu da akşam göreceğiz. Ama önemli olan burada çok sürpriz bir akşama doğru gitmediğimizi düşünen fiyatlamaların piyasada olması. O açıdan Powell yine de çok böyle korumacı bir dengeleyici başkan rolüne tekrar bürünecek gibi gözüküyor.
Şimdi programın başında başlıklarımız kapsamında izleyicilerimize aktarmıştık. Çok finansal çevreler tarafından yakından tanınan Muhammed El-Eriyan'dan da bir değerlendirme vardı. FED çok büyük bir hata yapmak üzere. Ya faiz artırımını pas geçmemeli ya da enflasyon hedefini %3-4 arasına çekmeli diye. Yurt içinde de artık belli akademisyenler tarafından hiç çok uzun yıllardır yakalayamadığımız %5'lik hedefin revize edilmesine yönelik belli açıklamalar takip ediyoruz. Bu tarz hamleler beklemeli miyiz? Amerika cephesinden başladığımız için oradan konuşalım. Az da bir vaktimiz kaldı ama bir güncelleme gelebilir mi enflasyon hedefine?
Ya şimdi bu çok ekstrem yıllardan geçtiğinizde daha önceki ne diyelim hani klasik hedeflerinizin biraz dışına çıkmanız gerekiyor. Yani sizin enflasyonunuz %10'a çıkıyor ve siz hala %2 hedefinde ısrar edeceğinizi söylüyorsanız o zaman politikalarınızda çok daha agresif yapmanız gerekebilir. Şimdi biz %4'e geldi diyoruz ama yani enflasyonu %10'dan %4'e düşürmek başka bir şey. %4'ten %2'ye düşürmek bu mevcut ortamda biraz daha aslında yani aynı oranda yapılan işlemlerle olabilecek bir durum değil. Ben bu toplantıda böyle bir şey beklemiyorum Fed üzerinde ama tahmin ediyorum bir ya da iki enflasyon verisi ve bugün faiz artışı olur ya da olmazsa bile işte aşağı yukarı Eylül veya Ekim gibi yeni yıla başlarken eğer böyle bir durumda hala %4'lerde bir enflasyon varsa ve faiz artışlarının etkisi de azaldıysa bu sefer belki en azından hedefi yukarı çekip o hedefi tutturduktan sonra önümüzdeki yıllarda tekrar %2 hedefine doğru gelebilirler. Şimdi bizde de onu da kısaca değineyim. %5'te ısrar ederken eski Merkez Bankası Başkanımız vardı. Bizde de yeni hedefler aynı Amerika'da olduğu gibi ve sonrasında oradan yeni revizyonlar gelmesi hedefe ulaşma noktasındaki o istikrarın gösterilmesi adına önemlidir.
Evet.
Bunu da yeni başkanla birlikte görüp görmeyeceğimiz dikkatle takip edilecek Perşembe günü bir başlıkta bu olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş. Programa kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için efendim.